Tak tak tak.
Bu maestro.
Çı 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 çı. Çı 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 çı. Çı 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 çı.
Maestro bize paraları ver.
Vermeyeceğim. Bu paralar benim hakkım.
Benim onlar.
Bizden çaldı şerefsiz.
Nereden biliyorsun sen onları?
Çı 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 çı.
Bu paraları istiyorsanız beni serbest bırakın.
Dıkşın. Dıkşın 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 dıkşın. Dıkşın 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 dıkşın.
Yok yok.
Dıkşın dıkşın dıkşın.
Allah şarjörüm bitti, değiştireyim.
Dıkşın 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 dıkşın.
Hadi hadi.
Teslim ol çı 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 çı.
Para silahları.
Pat kolundan vurdum.
Oo!
Teslim ol lan.
Teslim oluyorum.
Çıkar paraları çıkar.
Çıkar paraları bize ver. Yoksa vururuz seni.
Çıkar paraları.
Ver paraları.
O paralar benim hakkım mı?
Geç içeri.
Geç içeri.
İçeri.
Hayır.
İçeri geç.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Korumalar burada bekleyin. Hadi. Hadi.
Ah ya paralar.
Geç içeri. Geç.
Şuraya.
Otur oraya.
Gel şuraya.
Orası soğuktur, oraya girmeyin.
Dur dede.
Geç.
Ayak tozu tuz hemen kafasına.
Tamam.
Aa, teke tek kaldık işte.
Şimdi maestro.
Ne?
Dur.
O paralar benim hakkım. Vermeyeceğim size.
Bırak onları.
Vermeyeceğim.
Bırak.
Tamam.
Vermeyeceğim.
Dur orada.
Paraları bize ver yoksa ölürsün.
İşte paralar sizde. Başka ne istiyorsunuz?
Otur o zaman. Sana,
Dur orada.
Oturuyorum.
sana hayat hikayemizi anlatacağız.
Evet.
Aman.
Şimdi Joe'nun hayat hikayesini dinleyeceksiniz. Joe küçük bir çocuktu. Ve onu herkes dövüyordu. Bitik, pislik, ondan kurtulmak istiyorum diyorlardı. Ama Joe pes etmedi. Joe savaştı. Ve Joe herkesi yendi. Ve Joe yükseldi. İşte Joe'nun hayat hikayesi.
Ben de bir şey anlatayım sana. Sen küçükken beni hatırlamadın ama ben seni öyle hatırlıyorum. Küçükken seni döven hep bendim.
İşte Maestro. Bu yüzden sizin gibi adamları öldürüyorum.
Niye? Ama ben sana tek dövdüm.
Bu yüzden.
Öldürmedim.
Eskiden beni çok dövüyordun.
Ne olmuş dövdüğümde?
Ben dövülmem. Ben dövülmeyi sevmem. Ben bir tek döverim. İyi oluyor muymuş Maestro?
Ve şimdi sana tek vuruşla öldüreceğim. Pat! Ve nefesini kestim ve öldü. İşte bu kadar. Joe. Ve Maestro öldü.
Ve paraları geri aldık.
Evet. Maestro'yu geberttim. İşte Joe ve
Gel.
yani Joe ve pezevenklerin efendisi ile birlikte Piç Maestro'yu öldürdük.
Pezevenklerin efendisi. Paralar burada.
Ve paralar.
Paralar burada Joe.
İşte bu bir sürü para.
Bizim hakkımızı aldı.
Evet. Bu Maestro'yu da öldürdük.
Ama bizim peşimizi bırakmayacaklarını.
Bir daha dövelim. Ve bitti.